Aptal Claudius. Osman'ı yenecekmiş. Gene kaybettin. Gene kaybettin. Osman Bey. Önünde sonunda yenileceksin. Senin mağlubiyetin bana yeni bir oba ve yurt verecek. Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Su zehirli. Claudius kuyuları zehirlemiş.
Zehirli ha? Ee? Hasan bütün suları tetkik ettirdiydi. Hiçbir yoktu.
Bu zehir insana ölümü getirene kadar yüzünü gizler ve bir anda öldürür.
Claudius. Bu zehirle intikamını alacaksın ha.
Destur! Osman Bey! Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam bey.
Haydi buyurasınız. Bismillahirrahmanirrahim. Zaferimiz mübarek olsun. Göynük'ten sonra Mudurnu da gayrı Türk'ün yurdu olmuştur. Daha yürünecek yolumuz, alınacak kalemiz vardır. Haydi bakalım, aşları soğutmayalım. Buyurasınız. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Al kızım. Buyur bacım.
Eyvallah kardeş.
Bacım, aşlar bizim pişirdiğimiz gibi olmamış değil mi?
Öyle ya ablam. Bak, et böyle pişer mi? Oysa sen ne güzel et pişirirsin.
Fatma'm kardeşini kaybetme korkusu yaşayan da affetti. Barıştılar.
Bilirdim ağam, bilirdim. Öyle olacağını bilirdim.
Bacım sen pişirir mi dedin? Yok, o pişirmez. O takır takır eder. Öyle değil mi hatun?
Ağabey.
Yo. İlk sefere göre gayet iyiydi.
Hmm.
Hı. Hem sen aş pişirmeyi kolay mı sanırsın Alaaddin Bey?
Öyle dersen.
Öyle.
Benim kızlarım çok iyi yemek pişirir.
Pişirirler beyim, pişirirler. Bu ailede hep dışlanan benim zaten.
Şşt, dokunmayın oğluma. Onun ardında anası vardır.
Anam de anam. Anam da olmasa halimiz Arap vallahi.
Oğlum benim.
Anam.
Heh.
Ağabeyim mağarada doğdu diye mi böyledir?
Fatma.
Öyle mi Fatma Hatun? E sen benim elime düşersin ya.
Önümüzde Osman Bey yürüdükçe karşımıza çıkacak hiçbir kale bize set olamaz Hasan Bey. Öyle değil mi yiğit kardeş?
Öyle abi, öyle.
Ya.
Vallahi yıkar geçeriz koca bey. Obadan bir çıktık. Önce Göynük, şimdi, şimdi Mudurnu.
Ha.
Daim olsun inşallah.
İnşallah, inşallah Hasan Bey.
İnşallah.
Afiyet olsun emmi. Pek keyifli görünürsün.
Var olasın yeğenim. Mudurnu'yu almışız. Göynü'yü almışız. Ne de keyiflenmeyeyim. Ha? Daha ne kaleler fethederiz biz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beyim, beyim. Hele şerbet içesin ha. Ülgen Halime için yaptıydı. Bolca yaptırdım. Yorgunluğunuzu alır.
Ülgenim. İyi misin hatunum? Rengin benzin attı.
İyiyim iyiyim.
Ne oldu abi? Hayırdır inşallah. Allah Allah.
Hadi kardeşim hadi hadi. İyi olacaksın hadi.
Ne olur burada?
Kimse ne olduğunu anlamadı Hasan Bey. Herkes bir bir düşer. Sabah sudan içen at ve koyunlar da öldü.
Su. Su zehirli. Tez altları kuyuların başına yolla. Daha fazla kimse sudan içmesin. Yürü!
Buyurun Hasan Bey.
Allah'ım. Allah'ım aklına hakim ol. Sen bize yardım et.
Ülgenim ne olur?
Ana çok terledin.
Hadi bakalım.
Ülgenim ne olur?
Ana.
Alaaddin.
Ülgen.
Ülgen. Karnım. Karnım.
Ülgen.
Ülgen.
Ne olur böyle?
Ana.
Ülgen. Ülgen beni duyar mısın?
Karnım ağrır dedi.
Ülgen.
Rengi benzi attı, karnım ağrır dedi. Ülgenim. Ülgen.
Ülgen. Ülgen beni duyar mısın?
Ülgen. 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 Ülgen.
Baba, Alplara bir şey olur.
Şehzadem bir şey et. Şehzat, şehzat.
Zehirlenmişler.
Cerkutay Bey haydi. Tezinden şifaneye haydi.
Dayan dayan Ülgenim Ülgenim. Ülgenim dayan.
Cerkutay, kardeşim iyi olacak, iyi olacak.
Zehirlenenleri tezinden şifaneye götürün haydi.
Haydi haydi. Haydi şehzadem.
Hasan Bey! Hasan Bey!
Kimse su içmesin. Sakın! Kimse. Beyim, su zehirlidir. Kuyudan su içen hayvan ölmüş.
Bunu imdi mi dersin?
E, tetkik ettim ama zehir geç tesir etti. Affedersin.
Hasan Bey. Alplar! Benzinden kuyuları temizleyin.
Beyim, sen de su içtin.
İyiyim, merak etme.